Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ cezâullezîne yuhâribûnallâh yuhâribûnallâhe ve rasûlehu ve yes'avne fil ard وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَنْ يُقَتَّلُوا أَوْ يُصَلَّبُوا أَوْ يُصَلَّبُوا أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ أَوْ تُقَطَّعَ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ مِنْ خِلَافٍ أَوْ مِنْ خِلَافٍ أَوْ يُنْفَوْا مِنَ الْأَرْضِ. ذَٰلِكَ لَهُمْ خِزْيٌ فِي الدُّنْيَا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Sadakallahul azim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, eve de güneş vurunca görüntü parlamış. Birkaç gündür canlı yayını açamamıştım. Bugün yine evi sessiz sakin bulunca, bir de izinli günüm olduğu için bir yayın açayım istedim. Birkaç kelam edeyim istedim. Emri maruf niyetiyle kardeşlerim. Kur'an-ı Mecid tefsirli meali şerifi okurken Maide suresi otuzuncu otuz üçüncü ayetin manasını buradan sizlerle paylaşmak istedim. Çok acayip bir zamandan geçiyoruz. Efendim, dünya karıştı. Türkiye'de karıştırılmak isteniyor.
E, Siyonist Yahudi kafirleri efendim Filistin'i mahvetti. Şimdi sıra Lübnan'da. Bir canavar gibi efendim yabani bir hayvan gibi e, girdiği tarafı mahvediyor. Bütün bütün masum insanları efendim hatta anasının karnındaki çocuklara kadar paramparça eden bir yamyam Yahudi var karşımızda. Ee, Allahu Teala bunları kahrumaru perişan eylesin. Efendim beş vakit namazlarımızdan sonra mutlaka kardeşlerim dua edelim. Allah'ım Filistin'e imdad eyle. Efendim Lübnan'a imdad eyle. Doğu Türkistan'a imdad eyle diye işte Müslümanlara zulüm yapan kafirleri kahru perişan eyle diye devamlı dua edelim. Yani bu duayı yapmadığımız zaman çok büyük eksiklik yapmış oluruz kardeşlerim. Çünkü zaten elimizden hani duadan başka da bir şey gelmiyor. Onu da yapmazsak sorumsuz bir Müslüman olmuş oluruz kardeşlerim. E şimdi tabii Türkiye'de de kaşıyıp duruyorlar. Dünden Ankara'da TUSAŞ mıydı o sanayi? Orada beş tane şehidimiz oldu. Yaralılarımız da var. Allahu Teala şehadetlerini mübarek eylesin kardeşlerimizin. Yaralılara da acil şifalar ihsan eylesin. O iki tane orada gelip katliam yapan kafirler gebertildi. Ve bunun arkasında kimler varsa, kim olursa olsun o hainleri de Rabbim kahrumaru perişan eylesin. Amin. Yani Türkiye mümbit bir toprak, suyu fazla, tarım arazileri fazla, denizi var. Yani bambaşka bir memleket vatanımız. Dolayısıyla kafir ta öteden beri Türkiye'yi ele geçirmek iste, istedi, istiyor. Bu çok taarruz etmiştir ama her seferinde Allah'ın izniyle bunları yenmişizdir, alaşağı etmişizdir. En son Çanakkale'de. Şimdi de aynı şeyler yapılıyor. Kardeşlerim, e, yani hocalarımızın da dediği gibi huzurumuz kaçacak diyorlar ya hani, iş maalesef ona doğru gidiyor.
Ee, bize Allahu Teala'dan başka hiç kimse yardım edemez. Bu saatten sonra bizi Allahu Teala'dan başka da hiç kimse kurtaramaz. Allah'ın yardımı gelirse kurtuluruz. Allahu Teala'nın yardımının gelmesi de sana bana bağlı. Kardeşlerim, Allahu Teala ile bağımız koptu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la bağımız koptu. Dostlarıyla bağımız koptu. Kur'an-ı Kerim'le bağımız koptu. Varsa yoksa dünya, yiyelim, içelim, gezelim, efendim malımızın üzerine mal katalım. Camiler boşaldı. Efendim bireysel bir şekilde, bencil bir şekilde yaşayıp gidiyoruz. Namazsız, abdestsiz, zikirsiz, gusülsüz efendim. Böyle olmaz. Şimdi birkaç tane Allah diyen kaldı. Onların da birçoğu tarikat ehli, Allah dostlarının elinden tutmuşlar. Allah'ın zikriyle efendim işte sohbete gidiyorlar, zikir yapıyorlar. Müslümanlara hizmet etmeye devam ediyorlar. İşte hakikaten, hakikaten yani bu tarikat ehli insanlar, elbette ki tarikat içinde de istismarlar olmuş olabilir. Ama tarikatın suçu değildir. İçindeki insanların suçudur. Yani hizmet nimettir diye bir tabela asmışlardı. Menzil cemaatinin dergahında görmüştüm. Eğer bizler insanlara yardımcı olursak, bir güler yüz gösterirsek, efendim birinin zor kaldığında yardımına koşarsak, Allahu Teala da bizim yardımımıza koşar. Efendim dünya sütü kardeşlerim, mutlaka e, bir insana faydamız olmayacaksa da zararımız olmasın. Ama öyle bir İslam'dan uzak kaldık ki sanki bir canavara döndük. Canavara döndük. Yani dümdüz gidiyoruz. Yani tahammül diye bir şey kalmadı. E, yolda giderken bir kornaya bassan adam inip kavga çıkarabiliyor. Hatta adamı öldürebiliyor. Ben neler neler görüyorum yani. İnsanların içinde çalıştığımız için efendim görüyoruz yani. Böyle hafif bir adama uysan kavga hemen hazır. Yani adam çıkarıp seni vurabilecek derecede insanlar var. O kadar canavarlaşmış. Bu, bu, bu neden böyle? Allahu Teala'nın kitabından uzak. Allahu Teala'dan uzak. Adamda maneviyat diye bir şey kalmamış. Evet.
Efendim, dolayısıyla İslam'dan uzaklaştık, olduk canavar. Allah'ım tekrardan düştüğümüz yerden ayağa kaldırsın. Kardeşlerim, Türkiye içerisinde yani gündeme baktığımız zaman acayip acayip şeylere şahit oluyoruz. Zaten suç oranları aldı başını gidiyor. Doğru düzgün bir yaptırım yok. E, yediklerimizi bozdular, içtiklerimizi bozdular. Efendim her tarafta değil mi? Bak hastanelerde e, yeni doğan, doğan şeylerinde çocukları adeta öldürmüşler yani devletten birkaç bin lira para alalım diye. E, ne gavurluklar yapılmış, ne zulüm yapılmış. Türkiye'de var ya, Allah Allah Allah. İşte kardeşlerim, bunların e, durması için, kirbit gibi bu suçların kesilmesi için tek çare var: şeriat. Yani Kur'an'a dönmedikçe, ya bizi Allahu Teala yarattı, peygamber gönderdi, kitap gönderdi. Bizim nasıl ıslah olacağımızı, nasıl adam olacağımızı değil mi? Reçete belli, reçete Kur'an. Yani bu İsviçre'den, bu Gavuristanlardan, Amerika'dan, bilmem şuradan buradan alınan bu kanunlarla ıslah olunmaz. Yani bugün en azılı bir teröristü bile yakalasak hapse atılıyor. Adam, adam da denmez onlara. Çocuklara tecavüz etmiş, hapse atılmışlar. E işte ne suçlar ya? Akla, hayale gelmeyen suçları gördük yani. Daha neler göreceğiz kim bilir. Allah ya Rabbi. Acayip oldu Türkiye. E nasıl olacak bu? Nasıl düzelecek? Hiç kimse kimseden korkmuyor. Çalan çalana, öldüren öldürene, adam bir şey satıyor, içini bozuyor. Efendim neler neler neler. Ortalık çok fesat oldu. İşte kardeşlerim, Maide suresi otuz üçüncü ayeti kıraat ettim, okudum. Bunun, bu ayeti kerimenin mealini okuyorum burada, tefsirli meali şerifinden. Yani suçlulara adam mı öldürdü? Benim dinim diyor ki, benim Rabbim diyor ki, sen bunu öldürdüysen sen de öleceksin. Bunun cezası öldürülmektir. Yolda gidiyorsun, öndeki araba bir şeyler yaptı, dolayısıyla kornaya bastın. Adam geliyor, ne diyorsun lan sen diyor. O da ya işte acelem var yani kornaya bastım biraz dikkat et diye.
Orada bir kavga başlıyor. Adam bıçak vuruyor, kafasına vuruyor ya da tabancayla vuruyor, öldürüyor. Hatta geçen çiçekçide bir tane öküz gibi biri orada çiçek satan adama bir yumruk vurdu. O, o öldü. Yani felç olmuş, beyin öl- şeyi gerçekleşmiş. O gariban insan öldü. Ya kardeşim, bu adamı hapse atmayacaksın. Bu adamı kısas edeceksin. Bunu benim Rabbim diyor. Benim Rabbim diyor bunu. Öldürdü mü? Bu öldürülecek. Kur'an-ı Kerim'deki cezası bu. Çaldı mı? Kolu kesilecek. Eğer biri öldürülse, adam öldürdü. Bak çiçekçiyi vurdu, öldürdü. Ya da işte ne bileyim Narin'i öldürdüler. Kaç kişi öldürdü bunu? on kişi mi? on kişi de öldürülür. Dinimiz bunu emrediyor ya. Bir hocalarımız bas bas bağırıyor. Cübbeli hocamız kısasla alakalı yıllardır, yıllardır söylüyor, anlatıyor. İşte kısas edilsin, şu olsun, bu olsun. Ama işte bu kanunlar bir türlü geçilemedi. Ama insanların da e, tahammülleri kalmadı artık. Her gün ölüyoruz. Her gün bir zulüm, her gün bir suç. Gariban insanlar öldürülüyor. Yani zorumuza gidiyor. Yüreğimiz ferahlamıyor. Hatta adamın kızı öldürülüyor, oğlu öldürülüyor, kocası, eşi öldürülüyor, değil mi? Buna bir ceza veriyorlar. Bakıyorsun on sene, beş sene sonra çıkıyor. Ya bu böyle bir ceza olmaz ki. Taksici birine mesela değil mi, soğukta kalmasın diye arabasına aldı. Ne oldu? Arabada hem araba adamı hem öldürdü hem de hırsızlık yaptı. Cüzdanını aldı. Arabadaki parayı aldı. Benim dinim diyor ki bu öldürülecek. İşte bu kişi öldürülürse bir daha bunu yapmaya kimse cesaret edemez. Efendim, kısas ya, kısas. Rabbimiz kısas edeceksiniz diyor. Allah'ım o günleri görmeye nasip eylesin. Ben şeriat istemem. Şeriat istemezsen cehennem var canım, ne yapalım yani. Yarın bir gün <laughs> Arabistan'a, Afganistan'a, bilmem şuraya. Elhamdülillah bizler Müslümanız. Şeriata, Kur'an'a, peygamberime, dinime canım feda olsun. Canım feda olsun. İnceldiği yerden kopsun. Üç günlük dünya. Bugün varız, bir saat sonra öldük gittik. Beni imanım kurtarır. Beni Kur'an'ım kurtarır. Beni peygamberim kurtarır. Beni şeriatım kurtarır.
Şeriat istemediniz. Şeriat istemediniz ama her gün ölüyorsunuz. Her gün ölüyorsunuz. Niye? Şeriatın cezaları tatbik edilseydi bugün Türkiye böyle olmazdı. Süt liman olurdu. Bezdik ya, bezdik. Bezdik. Vallahi bezdik, billahi bezdik. Yani artık yani dönelim ya. Yani bu cezasızlık bu nedir ya? Sosyolog pideler gecikti usta. Efendim kardeşlerim, yani derdimiz büyük. Allah için böyle dertleşeyim diye açtım. Burada da boş boş konuşmuyorum yani. Rabbimizin ayetlerinden konuşuyoruz. Okuduğum ayetin manasında hemen okuyayım. Dinimin güzelliğine bak. Peygamberimin güzelliğine bak. Cezanın güzelliğine bak. İşte çaremiz Kur'an'da. Çaremiz peygamberimizde, şeriatta. Kardeşlerim, ayet-i kerimede efendim innema cezâullezîne yuhâribûnallâh diye devam eden ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Allah'a ve Allah'a ve Resulünün dostları olan müminlere harp açmakta olan ve insanların yollarını kesip mallarını çalan o imansız kişilerin ve Müslümanlardan da olsa, Müslümanlardan da olsa yeryüzünde fesat ve bozgunculuk çıkartmak için koşuşturan kimselerin cezası sadece öldürülmekle yetinmişlerse ancak kısas yoluyla öldürülmeleri yahut cinayetle birlikte malda gasp, gasp etmişlerse, çalmışlarsa adam hem öldürmüş, o taksiciyi ne yaptı? Adamı hem takside öldü, taksiciyi hem öldürdü hem de hırsızlık yaptı. Malını gasp etti. Bak ayete bak ya. Kur'an'a bak ya. Değil mi? Asılmaları, bu kişilerin asılmaları veya cinayet işlemeyip sadece mal almışlarsa ellerinin ve ayaklarının çaprazdan kesilmesi ya da korkutmadan başka bir şey yapmamışlarsa o oturdukları yerden sürülüp hapse gönderilmeleridir. İşte bu cezalar dünyada onlar için büyük bir alçaklık, rezillik ve rüsvaylıktır. Günahlarının büyüğünden dolayı, büyüklüğünden dolayı ahirette ise kendileri için pek büyük bir azap vardır buyurmuş Rabbimiz. Ya var ya, şu ayete bak ya. Tam var. Bugüne bir reçete, bugüne bir ilaç. Bugüne bir ilaç ya. Bizi anlatıyor ya, bizi bizi.
Bize anlatıyor. İşte Kur'an'ı okusak, Kur'an'a dönsek, Kur'ani cezalar tatbik edilse vallahi Türkiye süt liman olur, billahi süt liman olur. Hiç kimse kaşının üstünde gözün var diyemez. Ama sürünmeye devam ediyoruz. Allah'ım o günleri ölmeden görmeyi nasip eylesin. Amin. Amin. Kardeşlerim, bu okuduğumuz ayetin devamında izah getirilmiş. Burada bir kıssa var. Efendimiz Aleyhisselam'ın uyguladığı bir tatbikat var burada. Bak dikkat edin buraya. Okuyorum. Ya ne kadar tatlı ya. Şu Kur'an'ı okumak manasını şöyle var ya, tefekkür etmek, Allah Allah. Huzur ya, huzur, huzur. İnsan Kur'ansız yaşar mı? Kur'an insanın ruhudur diyor Efendi Hazretlerimiz. Ayetin devamında kardeşlerim, Allahu Teala ile muharebe yapılamayacağından dolayı burada Allahu Teala'nın emirlerine muhalefet eden ve Resulünün hükümlerine baş kaldırmış olan kimselerin cezası konu edilmiştir. Nitekim Okul ve Urayna kabilelerinden bir takım insanlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a gelerek Müslüman olduklarını açıkladılar. Bak, Müslüman olmuşlar ama bunların sonuna bakın. Açıkladılar. Ya işte Efendimiz Aleyhisselam'a geldiler bunlar. Biz Müslüman olduk ya Resulallah dediler. Evet, fakat sonra Medine'nin havası kendilerine yaramayınca hastalanıp zayıflamaya başladılar ve ovaya develerin yanına gidip onların sütlerinden içerek sağlıklarına kavuşmak için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan izin istediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın müsaadesi üzerine izin vermiş onlara. Kuba civarında zekat develerinin yanında bir müddet kalıp iyileşince, şimdi burada gittiler develerin yanında yediler, içtiler, iyileşince işte bize rahatlık iyi gelmiyor ya, hani rahatlık gelince dağıtıyoruz hep ortalığı. Bunlar da öyle olmuşlar. Rahatlamışlar, yemişler, içmişler sütlerden. Ondan sonra iyileşince dinden dönmüşler. Dinden dönerek develerden birini boğazladılar. Zekat develerinden birini boğazladılar. Çobanlardan birinin ellerini ve ayaklarını kesip diline ve gözlerine diken batırarak ölünceye kadar kızgın güneşin altında bıraktılar. Allah Allah.
Diğer develeri de alıp götürdüler. Sağ kalan bir çobanın haberi üzerine Efendimiz Aleyhisselam yirmi kişilik bir müfrezeyi onların takibine gönderdi. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bunları görüyor. Efendim çobanları öldürmüşler. Gözlerine mil çek, diken batırmışlar. Kızgın güneşin altına yatırmışlar o çobanları, develerin çobaların, çobanını. Onu da görmüşler. Gelmiş, ne oldu sana falan. İşte ya Resulallah bunlar böyle böyle yaptılar bize. Develeri çaldılar, bizi de öldürdüler falan. Efendimiz Aleyhisselam da yirmi kişilik bir tane müfrezeye hazırlamış. Onların arkasından yollamış. Yakalanıp getirdiklerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onlara kısas yapılmasını emretti. Kısas kısas. Şimdi olsaydı bu. Şimdi olsaydı ne olurdu? Adamın diyelim gittiler çiftliğine. Hasta adamlar bir çiftliğe gittiler. Orada çiftlikte yediler, içtiler. Diyelim orada işte çiftliğin sahibi var. Çoluğu çocuğu var. Çobanları var değil mi? Efendimiz Aleyhisselam'dan işte izin istediler. Gittiler çiftlikte bunlar yediler, içtiler, hasta gittiler de oraya. İyileştiler. Rahatlayınca rahatlık onlara battı. Ondan sonra çiftliğin sahibini öldürdüler. Çobanları öldürdüler. E şimdi Türkiye'de böyle bir şey olsaydı hemen ne olurdu? Hapse atarlardı bunları. Bunları hemen hapse atarlardı. Bak Peygamber Efendimiz ne yapıyor onlara şimdi? Bak, bak Kur'an'a bakıyoruz. Efendimiz Aleyhisselam onlara kısas yapılmasını emretti. Öldürdünse öleceksin. Bunun üzerine o canilerin gözleri çıkarıldı. Bak o canilerin gözleri çıkarıldı. Çobanlara siz misiniz çobanın gözünü çıkarıp mil batıran? Elleri ve ayakları kesildi. Hırsızlık yaptılar. Ve ölünceye kadar o hal üzere Harre tarafında bırakıldılar. Kurban olduğum şeriat. Kurban olduğum peygamberim. Sen ne güzelsin ya. Sen ne güzelsin. Kısasa kısas. Kısasta sizin için hayat vardır ayeti. Boşuna mı? Peygamberimize dönmedikçe, Kur'an'ımıza dönmedikçe imkanı yok. Kurtulmanın çaresi yok başka. Kur'an, Kur'an. Şeriat, şeriat. Peygamber, peygamber. Başka ilaç yok kardeşlerim. Bak, Peygamber Efendimiz bu canilere ne yapmış? Kısas yapmış, kısas. Nasıl bir kısas hem de? Aynı ile. O canilerin gözleri çıkarıldı, elleri ve ayakları kesildi ve ölünceye kadar o hal üzere Harre tarafında bırakıldılar. Al sana ceza.
Sadakallahü lazim. Bununla alakalı Ruhul Furkan tefsirinde altı bölü dört yüz seksen bir dört yüz seksen iki kaynak verilmiş. Allah'ımıza şükürler olsun. Maide suresi otuz üçüncü ayetin tefsirli mealini okumuş olduk. Allah'ım Celle Celaluhu Türkiye'mizin de bu ilahi cezaların Türkiye'de bir an önce uygulandığı günleri görmeyi nasip eylesin. Amin. Narinleri diri diri toprağa gömenleri bizim cezalarımız, Rabbimizin cezaları diri diri toprağa gömüyor, kısas ediyor. Ah ah ne diyelim, yapacak bir şey yok. Şurada Rabbimizin ayetini okuyorum. Boş konuşmuyorum. Bazıları geliyor burada bizi bak linç etmeye çalışıyor. Onları da Allah'ıma havale ediyorum. Allah'ıma havale ediyorum. Yani buradaki konuşmalarımıza hazmedemeyen olsa olsa din düşmanıdır yani Müslüman olamaz. Çünkü burada ben konuştuklarımın sonuna kadar arkasındayım. Ben buradan kitaptan okudum. Hodri meydan, istediğiniz yere efendim şey yapabilirsiniz. Evet. Okuduk. Şimdi kardeşlerim yirmi altı dakika olmuş, fazla da uzatmayalım. Ee, hikmetli sözlerden de kardeşlerim e, şey yazmıştım. P K K yazmıştık. Bununla alakalı işte P K K musallat oldu Türkiye'ye malum. Efendi Hazretlerimiz, Şeyhimiz, ruhumuzun babası Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyurdu ki hikmetli sözlerde, tarikat derslerimizi tam yapalım, sakın gevşeklik etmeyelim. Bundan üç beş sene evvel olsa gerek bir ihvanımız zuhuratında Nakşibend Hazretlerini gördü. Bahaeddin Hazretleri o ihvan vasıtası ile bizlere ikazda bulundu. Nakşibend Hazretleri buyurdu ki, ihvanımız tarikat derslerini tam yapsınlar, aksi halde çevrenizdeki savaş Türkiye'ye de sıçrayabilir. İhvanlarımız bu uyarıya kulak verip derslerini tam yapmış olmadılar ki Nakşibendi Hazretlerinin buyurduğu gibi oldu. Bugün ülkemizde devam etmekte olan P K K çarpışmaları işte o sıçramalardandır buyurmuş. İşte evliya böyle kitabın ortasından konuşur, hastalığı söyler, reçeteyi söyler. Ben tarikat dersliysem, ben tarikat dersimi yapmıyorsam bundan dolayı Türkiye'ye savaş da gelir, P K K da gelir ve geldi de.
Ben tarikat dersi değilim diyen olabilir. Sen namaz kılıyor musun? Eh başlayacağım. Senden dolayı da P K K gelir. Senden dolayı da savaş gelir. Senden dolayı da pahalılık gelir, bozgunçuluk gelir, her şey gelir. Herkesin, herkesin dikkat edeceği şey var. İslam'a dönersek, Kur'an'a dönersek, efendim tövbe edersek Allah'ımızın yardımı gelir. P K K gelemez, savaş gelemez ama durum savaşa doğru gidiyor. Türkiye'nin göbeğinde P K K gelip bizim fabrikamızı kurşunluyorsa, orada insanları şehit ediyorsa P K K gelmiştir, savaş gelmiştir, onların ayak sesleridir. Allah'ım Celle Celaluhu tez zamanda e, düştüğümüz yerden ayağa kalkmayı nasip eylesin. Amin. Rabbim kafirlere fırsat vermesin. Rabbim Celle Celaluhu hainleri, kafirleri, P K K'yı, P K K'nın arkasındaki gizli elleri, P K K destekçilerini, Siyonist kafirleri kahru mağrur perişan eylesin, ocaklarını, yuvalarını bozsun, dağıtsın, köklerini efendim kurutsun, onlara gün yüzü göstermesin. Amin diyoruz efendim ve sohbetimizi burada bitiyoruz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.